Evet. Bugün Audi'leri karşılaştıralım bakalım. Eski kasa, yeni kasa arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2011 A6'mız vardı zaten. Şimdi yanına bir de 2013 A6 aldık. Şöyle kısaca neler değişmiş, farklılıklar neler görelim. Bu C6 kasa geçiyor arkadaşlar. 2000 TDI. Bu da C7 kasa geçiyor. 2000 TDI. Bu aracımız 2011 model 177 beygir, pardon özür diliyorum. Bu aracımız 170 beygir. 2013 model olan 177 beygir arkadaşlar. Öncelikle bu boş bir araç A6'mız. Bu dolu araç. Şöyle söyleyeyim. 2011 C6 kasamızda sunroof, elektrikli koltuk, katlanır ayna yok. Bunda sunroof, elektrikli koltuk, hafızalı koltuk, katlanır ayna. Daha sonra arka 4 bölge klima geliyor tabi. Böyle özelliklerimiz var. Öncelikle arabalar tamamen makyajla, makyaj değil daha doğrusu arkadaşlar. Tamamen kasa değişmiş zaten. C6 kasa, C7 kasa. Çok da büyük fark var arkadaşlar. Öncelikle ön tarafımız şöyle bu şekilmiş. Daha sonra C7 kasada bu şekle geçiyor arkadaşlar. Tabi C7 kasanın konforu, sürüşü vesaire had safhada, gayet güzel arkadaşlar. Şöyle araçları da bir gezelim tabii ki. Aynı durmuşsak boy olarak da biraz önde duruyor. Şöyle bir de biraz da yüksek duruyor gibime geldi. Evet, boy olarak C7 kasa daha önde. Arkadan görünüş ise bu şekilde arkadaşlar. Arkadan görünüş bu şekilde. Daha bunların her yönden karşılaştıracağız. C7 kasanın yakıtı biraz daha düşük arkadaşlar. 6,5 litrelerde, 7 litrelerde şehir içinde çok rahat dolaşabilirsiniz. Uzun yolda 5 litrelere kadar çok rahat düşer. Bu araç aşağı yukarı 1 litre kadar daha fazla yakabilir arkadaşlar. 2011 modeller. Şimdi şu şekilde 2011'in içini bir gösterelim. Çok aşırı büyük farklılıklar var. Kapımız kilitliymiş. Hemen kapımızı açalım. Anahtar da bu şekilde C7'nin. C7'nin içi tabii ki, pardon C6'nın içi tabii ki bu şekilde. Kusura bakmayın, bazen dil sürçmeleri olabiliyor. Bu aracımızın içi bu şekilde. Şimdi diğer arabaya bakalım. Resmen araba tekrar bir sınıf daha atlamış diyebiliriz.
Yani fark hissediliyor arkadaşlar. Konfor hissediliyor. Şu şekilde. Bunda doluluklardan bahsedelim öncelikle. Yan makam perdeleri de var. Arka elektrikli zaten. Onda da arka elektrikli perde vardı. Yanlar yoktu. Aynalarımız katlanır. Şöyle sunroofumuz var arkadaşlar. Şöyle koltuk hafızalarımız var. Katlanan ayna dedik. Elektrikli koltuk vardı bunda. 4 koltuk ısıtma zaten var. Şöyle bir 3 kol direksiyonumuz var arkadaşlar. Bunda ekstra buradan ekran çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi maun kaplamalarımız var. Sunroofumuz var. Çok konforlu yalnız. Arada konfor farkı gerçekten çok. Bu kasa, bu gördüğünüz C7 2013 kasa gerçekten sınıf atlamış öbür araca göre. Yani biliyorsunuz daha önce Egea'm vardı. Egea'dan şu arabaya geçtim. 2011 araba almıştım. A6'yı. Resmen bundan buna geçince aynı fark olduğu gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Arasında çok fark var. Konfor olarak da, gidiş olarak da, hissiyat olarak da. Bu araçta ayrıca vakumlu kapılarımız da var arkadaşlar. Onu da çekmeden edemedim. Şöyle vakumlu kapıları da gösterelim. Şu şekil kendini çekiyor. Hafif kapatıyorsunuz. İçe çekiyor. Şimdi bagajlara gelelim. Bagajlar da şu şekilde. Bagajlar sanki aynı gibi geldi bana ya. Çok bir fark yok gibi geldi. Çok bir fark yok gibi geldi. Herhalde aynı gibi bir şey bagajları. Bu şekilde arkadaşlar. Araçlarımızda videolar gelmeye devam edecek. Kanala abone olursanız sevinirim. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Tabi bunların şimdi sıfır yüzlerini karşılaştırırız. Yolda gidişlerini, içlerini karşılaştırırız. Storyler vesaire bir sürü video gelecek. Kanala abone olup beğenmeniz çok önemli. Bu tür araçları, kendi kullandığımız araçları, kimsenin paylaşmadığı verileri paylaşıyoruz. Yakıt değerlerini vesaire paylaşıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar artık eski arabalar sayılıyor. Bu da eski araba sayılıyor. İkisi de bu arada 365 bin kilometrede arkadaşlar. Şu 365 bin kilometrede, 2013 olan araç 361 bin kilometrede. Bu kilometreler yüksek diyebilirsiniz ama araba bakımlıysa hiçbir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi bu arabada hatasız boyasız arkadaşlar. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.